Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta APK moduyla karşınızdayım. Arkadaşlar belediye binası 13 APK modunun karşınızdayım. Yeni çıkmış belediye binası 13 APK modu, gördüğünüz gibi Yeti de var. Yeti falan var. Her şeyin max, profilime de bakabilirsiniz. Her şeyin max. İsmimi Velet koydum. Oyun oyunlarından çaldım. Her neyse arkadaşlar. Şimdi profilim böyle. Her şey max, köy düzeni falan böyle. İşte falan filan. Şimdi ben belediye binası 12'ye saldırmak için böyle bir taktik yaptım. Belediye binası 12'ye de uygun diye düşünüyorum. İksirlerim üretil. Bir dakika. Bir dakika. İki tane de zıplama, tamam. Tamam, çok iyi. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Şu anda bu köyü geçelim. Belediye binası 12 bulup geleceğim. Ama arayayım ya. Şimdi videoyu kessem mi ki? Keselim ya da arkadaşlar. 2 dakika sonra görüşürüz veya bir saat sonra. Fark etmez, 12 çıkarana kadar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, buldum, çok da uygun bir köy. Uygun bir köy diye söyleyebilirim. Annem konuşuyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. İşi var, hızlıca şuradan yolladım ve arkasına baba babam diye tüm askerlerimi yolladım. Baba babam. <laughs> Evet, şimdi şuradan kraliçem, şuradan mı yollayayım? Şuradan kraliçenin arkasına 3 tane verdim. Baba babam diye. Allah'ım yarabbim ya Resulallah, böyle bir şey olamaz ya. Ya ben bunu kanalıma atacağım, inanamıyorum ya. Hayır. Allah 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 Allah. Ya, yavaş abi ya. Var. Allah, kraliçeye basamadan ölmüş. Abi inanamıyorum şu anda. Abi inanamıyorum. İnanamıyorum. Evet. Taktik avcı uçağını yıkarsak 3. Taktik avcı uçağını yıkar, Allah kahretsin. Belediye klan kalesinden o çıktı. Allah'ım, klan kalesinden o çıktı, inanamıyorum. Bir dakika arkadaşlar, internette bir sorun oldu ya. İnterneti bağlayayım. Tamam arkadaşlar. Oldu, şu an ben bilgisayardan oynuyorum artık. Bilgisayardan oynuyorum diyorum. Oynamıyorum. Bilgisayardan oynarsam zaten çok ses çıkar. Evet arkadaşlar, geldim. Kardeşim. Evet arkadaşlar, kardeşim bana kılıcımla vuruyor. Eski küçük kılıcım. Lan yapma lan. Lan yapma lan. Bir dakika arkadaşlar. Bak bak. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar tamam. Allah'ım tamam. Tamam. Tamam.
Şimdi ben buradan bir tanesini şey yapmıştım. Allah'ım telefona vuruyor. Ana! Ah! Arkadaşlar kardeşim beni döverken bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Allah! Evet arkadaşlar, bu yaşanan olayı görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Kusura bakmayın. Benim malı. Evet attı. Evet, kardeşimle birlikte video çekme. Oh my god. Garip bir video olacak. Hemen arkadaşlar tam damımızı eğitirken de söyleyeyim. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın. Açarsanız Minecraft oynayanlar için söylüyorum bunu. Açanlar Minecraft'la iki kişilik oynayacağım ve Minecraft videosu çektim. Orada bir tane tablo yapmıştım en son. Video çekmiştim. Onu oradan görebilirsiniz, söylemiştim zaten. Orada isminizi yapacağım, çıkartacağım. Of, çok konuştuk. Evet. Hızlıca şu an tokmağımızı da eğitelim. Baba babam niye ortalarına dalalım. Bir dakika. Ha, tamam. Tamam. Baba babam. Evet. Dadadam dadadam. Havadan, karadan, minareden düştü. <laughs> Evet. Çok boş yaptım. Hızlıca geçeyim derken. Şuradan girelim. Şuradan tokmağımı atarım. Arkasına bunlar. Ve madencilerle de şöyle dalarım. Okç kraliçeyi de bo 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 bom diye yapıştırıveririm. Evet, şuradan büyük koruyucu yeni kahramanın bir iki dakika bekletirsem olur. Hızlıca şuradan işte şuraya bir şey, bir dondurma. Şu an duymamış olayım bunu. Şuradan yeni kahraman, bir dondurma daha. Ama hepsine birden bas. Çıldırın lan. Çıldırdılar, evet evet. Evet, buradan belli, çıldırın lan. Baba babam. Tron tron tron. Pış. Evet, binayı da yıktık. Hayır hayır, kes. Hasbinallah, kesinlikle olmaz. Kesinlikle hayır, kesinlikle olmaz. Bir dakika arkadaşlar, video aynen devam ediyormuş. Evet, şunu da şuraya salla bari, ne yapayım oğlum. Bunu arttı. Ana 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 ana. Oo, bayağı gidiyor.
Ve chat. Güzel bence. Bence güzel köy, çok güzel diyorum. Köy çok güzeldi. Bence iyiydi. Köy çok güzel bir köydü. Bu ganimetimiz de bayağı iyiydi. Evet arkadaşlar, modu tanıttık bugün sizlerle birlikte. Savaşlar yaptık. Şu anda ben klan savaşını başlatmışlar ama yok. Klan savaşı başlatmamışlar. Şu anda yenilgideyiz. Uf, ne yapsam ki abi? Bilmiyorum. Bunu alıp da oyundan atılırım. Modlu olduğu için tabi şey olmuyor, oturum açın diye. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın. 7 dakikalık video diye izlemeyi izleyin arkadaşlar, izlememezlik yapmayın. Kanalımıza abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Hadi bay bay. İyi günler. Koronavirüsüyle mücadele.